X'e burada bir yazarsak burası sıfırlanır. Burada da bir yazdığımızda bir eksi m eksi n sıfır olur. Yani m artı n diyecek olursak bire eşittir. Eğer eksi bir yazarsak yine sıfırlanır. Eksi bir yazdığımızda eksi bir, burası artı m eksi n olur. M eksi n dediğimizde de eksi biri diğer tarafa atarsak yine burada bir gelecektir. Özellikle her iki tarafı topluyoruz. M'ler burada kalsın diye. iki m eşittir ikiden m eşittir bir ve n eşittir sıfır olur. Bunları yerine yazdığımızda px polinomunu bulabiliriz. M'nin bir, n'nin de sıfır olduğu yerde x küp eksi x vardır. X parantezine aldığımızda x kare eksi bir olacaktır. Diğer tarafta da px çarpı x kare eksi bir vardır. Bunlar her iki tarafta birbirini götürür. Buna göre px eşittir x olur. X eksi bir ile bölümünden kalan dediğimizde x yerine bir yazarız. Sonuç bir çıkar. Doğru cevap A'dır.